Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda hızlı ürün yükleme modülünü kullanarak ürünlerimizi e-ticaret sitemize hızlı bir şekilde nasıl ekleyebileceğimizi öğreneceğiz. İşlemlerimizi sağlayabilmek için modüller, hızlı ürün ekle sekmesine tıklıyoruz. Görüntülediğiniz gibi tek bir sayfa içerisinde bir ürünümüzü hızlı bir şekilde ekleyebiliyoruz. Öncelikle ürün adımızı buraya yazıyoruz. Bu ürünle alakalı açıklamamızı yazıyoruz. Vergi sınıfını K D V seçiyoruz. Fiyatı kısmına ürünümüzün fiyatını yazıyoruz. Adet kısmına ise bu üründen kaç adet stoğumuz varsa onu yazıyoruz. Kategoriler kısmından bu ürünün listelenmesini istediğiniz her bir kategoriyi bu şekilde ayrı ayrı seçiyoruz. Sonrasında ürünle alakalı görsellerimizi yüklüyoruz. Ürünle alakalı önceden klasör oluşturup klasörün içerisine yükleyip çalışırsanız daha düzenli bir şekilde çalışabilirsiniz. Örneğin bu şekilde bir klasör oluşturdum. Bilgisayarımdaki görselleri bu klasörün içerisine yüklüyorum. Görseller yüklendikten sonra ana görselimi seçiyorum. Sonrasında ek resimler kısmından ürün sayfasında görünmesini istediğim diğer görselleri de buraya yüklüyorum. Buradan görsellerimizi seçiyoruz tek tek. Ve son olarak da ürünle alakalı seçeneklerimiz varsa buradan seçeneğimizi seçip seçenek değerlerimizi oluşturuyoruz. Örneğin bu üründen elimizde otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz ve kırk numara seçeneklerimiz mevcut. Her birinden kaç adet stoğumuz varsa stokları da karşılarına bu şekilde ekliyoruz. Ve seçeneklerimizi de bu şekilde oluşturmuş oluyoruz. Sonrasında kaydet dediğimizde ürünümüzü hızlı ürün ekleme modülü sayesinde hızlı bir şekilde oluşturmuş oluyoruz. Sonrasında sitemize gelip kategoriye tıkladığımızda eklemiş olduğumuz ürünü bu şekilde görüntüleyebilirsiniz. Görselin üzerine tıkladığımızda ise ürünle alakalı detayları, ekstra görselleri, numaraları, seçenekleri bu şekilde görüntüleyebiliriz. Ürünlerinizi eklerken isterseniz bu hızlı ürün ekleme modülünü kullanabilirsiniz. İstemezseniz de bir önceki derste öğrendiğimiz gibi standart ürün ekleme kısmını kullanarak ürünlerinizi e-ticaret sitenize ekleyebilirsiniz.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve daha fazla kişinin faydalanmasını istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki derse geçmek için ekrandaki videoya tıklamanız yeterli olacaktır. Gelecek videolarda görüşmek üzere.